Umut Koray. Bugün sizlerle beraber ilk videomuzu çekiyoruz. İlk videomu kafa topu olarak çekmek istiyorum. Benim adım Umut Koray Deniz. YouTube'a daha yeni başladım. Bu da ilk videom. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Hemen bir maça başlayalım. Kafa topunda. Oynamamı istediğiniz oyunlar olursa yorumlara bırakmayı unutmayın. Hepsine teker teker bakacağım. Hadi başlayalım. Top geldi. Birinci gol bizde. Güzel. Aha, adam büyüdü, süper gücünü bastı. Biz de bir tane kafa vurduk. Yine gol. Daha kafa topunu arkadaşlar yeni yüklediğim için şu anda botlar geliyor. Daha bu sezonun ilerlerinde, yani ilerisinde kafa topunda e, daha iyiler gelecek ve daha çekişmeli maçlar olacak. Sizle konuşurken gol yedim. Neyse. ikiye bir yeniyorum şu anda. Hangisi olduğumu unutuyorum. Aynı kişiyiz ya. Bir dakika. Ben de kötü oynuyorum aslında. Yeni yükledim. İki, üçüncü gol attık. Adam gol atıyordu. Tuttuk. Geliyor. Bismillah. Dördüncü gol bizde. Direkten. Umut vurdu, olmadı. Umut tekrar. Beşinci gol de bizden. Haydi bakalım. Devam edelim. Bugün bayağı bir kasmayı düşünüyorum kafa topunda. Bu arkadaşlar bu kafa topun sezon bölümlerinin işte daha fazlası gelecek. İsteğe bağlı yani. Başka oyunlar da oynayabiliriz. Bu arada adam kendi kalesine attı. Büyük konuşmamam gerekiyor. Hadi. Koş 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 koş. Adam kendi kalesine attı. Gol. Sekizinci gol. dokuz saniye kaldı. Bir tane daha. Bir tane daha. Yerinde duracağım sadece. Sadece şey tuşuna basacağım. Vurma. Yendik. sekiz iki maç bitti. Gözümün altında bir şey olduğu için sürekli kaşıyorum arkadaşlar. Rahatsız olduysanız kusura bakmayın. sekizinci sıraya çıkmışız. Güzel. Reklamlardan sonra hemen geri dönüyorum. Evet, bir iki tane reklam geçtim. Sizi sıkmamak için onları hemen geçtim. Paket açalım bakalım.
Ne çıktı? İskelet adam efsanevi. üç tane iskelet adam efsanevi. Bir tane Robotnik. beş tane o da efsanevi. Çok güzel. Tekrar oynayalım. Rövanş isteğine cevap vermiyormuş. Neyse. Biz de başka biriyle oynayalım bakalım. Hadi başlıyoruz. iki, bir, başla. Koş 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 koş. Aha, patladı. Kendi özel gücü kendinde patladı. Attığı bomba gibi. Emoji yapma bana. Yok. Yes. Arkadaşlar bu arada kafa topun hariç böyle daha işte oyunlar gelecek. P U B G gelecek vesaire vesaire. Onları da sakın kaçırmayı unutmayın. Yine gol yedim. Hadi bakalım. Geldi. Hayır, hayır. Çok kötü oynuyorum bugün. Büyük güç. Gol. Attı vurdum. Bir tane daha vurayım. Yine gol oldu. Yine gol. Bugün bu maçta altı tane gol attık. kırk beş kırk üç saniye kaldı bu arada. Yine gol. sekiz iki, otuz yedi saniye kaldı. dokuz iki. Bugün bayağı bir botlar geldi. İyi adamlar geldi. Ben de şu karakterimi değiştireceğim. İsmimi de değiştireceğim. Uğraşmak istemedim. Direkt oyun kendisi koydu ismimi. O yüzden bir ayarlamalar yapacağız. Yine gol, yine gol. Çok şanslısın derken on ikiye üç. on üçe üç. Bekle. Sadece adama kafa atacağım. Sadece adama kafa atacağım. Gel buraya. Seni bayıltacağım. Adam. Ya hak. Hop. Ah. Neyse. Kaç kaç bitti? Dördüncü sıraya yükseldik.
Şu anda da on dörde dört kazandık. Yine, yine reklam arası. Reklamlardan sonra devam edeceğim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü seviyeye geçmişiz. üç yüz altın geldi. Ana menüye bir dönelim bakalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Be- beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.